Galatasaray'a şey geldi mesela Drogba, değil mi?
Evet.
O geldi, şu eksiği vardı. Bu geldi, şu eksiği vardı. Osimhen'in ne eksiği var abi? Ya adam sağ ayaktan vuruyor, sol ayaktan vuruyor, güçlü. Adam eksiltebiliyor, hava topu hakimiyeti var.
Hızlı.
Ya her şey var ya. Ya bir adamda da bir şey eksik diyelim. Diyelim ki ya şu tarafta biraz zayıf esasında. Hani bu adamı şu şekilde durdurabilirsin diyelim. Ben sana bir söyleyeyim mi? Stoper olsam Galatasaray maçı olduğu zaman sakatlanırdım ben. Hemen yanlarım ağrırdı. Abi bu adamın karşısına çıkılır mı ya? Bir hafta bulanık sıçarsın yani. Yemin ediyorum sana. Mesela geçen Bülent Korkmaz'dan yaptık biliyorsun EmreBol yollar diye. Hocam dedim kimden karşılaşmak istemezdim? Vallahi Osimhen'den karşılaşmak istemezdim dedi. Ki Bülent Korkmaz söylüyor bunu. Bu adam Osimhen'in karşısında ben çıkmak istemezdim diyor. Ya bundan daha ötesi var mı? Bak böyle bir adam gelmiş ligimize. Bunu seyredelim. Galatasaray yönetimine tavsiyem bak alamayabilirsiniz. Para toplarsın, Galatasaray bulur o paraları. Galatasaray taraftarı verir o parayı sana. Alırsın Osimhen'i. Fakat ben adamın burada kalacağını düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Ama ne yapın yapın. Hani şu Ocak'ta gitme muhabbeti var ya, onu engelleyin. Çünkü eğer Ocak'ta gitmezse Osimhen sana Avrupa Ligi'ni alır.